2010'lardan itibaren NATO'da ağırlığını gösterecek kazan kazan esasına ya da kazanmaya yönelik bir adım atamadı maalesef. Birincisi şöyle örnek vermek gerekirse 2009 yılında Fransa NATO'nun askeri kanadına dönmek istedi. Çünkü Fransa NATO'nun politik siyasi kanadındaydı. 1960'lardan ayrılmıştı NATO'nun askeri kanadından. De Gaulle zamanında ayrılmıştı. Fransa 2009'da dedi ki ben NATO'nun askeri kanadına dönmek istiyorum dedi. Bütün ülkeler evet dedi. Türkiye haklı olarak şöyle bir itirazda bulundu. Dedi ki PKK bölücü terör örgütüne Fransa destek veriyor. Elize Sarayı'nda bile PKK terör örgütünü sözde liderlerini konuk ediyorsunuz. Biz bu şartlarda size onay veremeyiz. PKK terör örgütüne desteği kesin. Terör örgütü listesine alın dedi. Fransa terör örgütüne desteği kesmedi. Türkiye onayladı. Türkiye onayladı 2009'da. Fransa terör örgütüne desteği kesmedi, arttırdı. Peki Fransa Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne attığı adımlarda destekledi mi? Hayır, desteklemedi. O zaman geriye dönüp soruyoruz. Türkiye niye 2009'daki stratejik kartı kaybetti ki Fransa'nın? Bekletebilirdi 5, 10, 20 yıl. Bir problem olmazdı. Bir kazanca dönüşebilirdi. İkinci konuya gelelim. İkinci konu geçen sene 2023'te Mart ayında Finlandiya dedi ki ben NATO üyesi olacağım çünkü Rusya benim için tehdit. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle birlikte. Tabii Finlandiya'nın ve İsveç'in hedefi değil de üyelik, NATO üyeliği. ABD'nin hedefiydi. Çünkü siz biraz önce haritada gösterdiniz. Finlandiya'nın Rusya sınırı, kara sınırı 1340 kilometre ve en uzun, NATO'nun en uzun kara sınırı. Yani Rusya'yı kuzeyden tamamen kuşatıyor. Bu ABD'nin hayalindeki bir projeydi zaten. Evet, Finlandiya, Türkiye haklı olarak dedi ki terör örgütüne desteği keserseniz ben sizi üye yaparım. ABD hedefi, ABD istiyor bunu. ABD'de Türkiye ABD'den F-16 savaş uçağı talep etti. ABD vermedi. Ve sonunda ABD, PYD, YPG'yi terör örgütü listesine almadan, Finlandiya'da bakın, Finlandiya'da Suriye'deki PYD, YPG'yi terör örgütü listesine almadan Türkiye Finlandiya'ya onay verdi. Stratejik kartı elden çıkardı. ABD ne yaptı Can Bey? Finlandiya'nın bu NATO üyeliğinden hemen sonra Türkiye'nin terör örgütüne karşı Suriye'de düzenlediği operasyonda Türkiye'nin SİHA aracını düşürdü.
Evet.
Silahlı hava aracını düşürdü. Yani Türkiye'nin gösterdiği olumlu ve iyi niyete ABD'nin <laughs> verdiği tepki bu. Peki dönüp bakıyoruz. Finlandiya'yı 5-10 yıl bekleseydi Türkiye, acaba ABD F-16 savaş uçaklarını verme konusunda daha zorlayıcı olmaz mıydı? İki, Finlandiya YPG, PYD terör örgütünü terör örgütü listesine alamaz mıydı? Bu da stratejik kart gitti. Ortada bir durum yok. ABD Yeni biliyorsunuz yeni şehitlerimiz var. Kahraman şehitlerimiz oldu birkaç gün önce. Bunların bütün silah, mühimmat desteğini ABD sağlıyor. Şimdi İsveç'e geldik. Türkiye haklı olarak dedi ki İsveç'e, siz PKK bölücü terör örgütüne destek sağlıyorsunuz. Desteği kesin, iade edin. Güzel. F-16 savaş uçakları içinde ABD dedi ki haklı olarak Türkiye, ben İsveç'e onaylarım ama F-16 savaş uçaklarını verin dedi. Türkiye ABD F-16 savaş uçaklarını vermedi. Sonra basında biliyorsunuz bazı konular çıktı. Denildi ki Biden ABD Kongresi'nde F-16 savaş uçaklarıyla ilgili kararı aldırırken buna paralel olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi de eşgüdümlü olarak İsveç'in NATO üyeliğini onaylayacak dedi. Böyle de bir durum oldu. ABD F-16 savaş uçaklarını vermedi. ABD Türkiye'nin SİHA'sını düşürdü, silahlı hava aracını ve ABD Suriye'deki PYD, YPG'yi Türkiye tercih etti. İsveç'te PKK terör örgütünün elinde de İsveç'in AT-4 tank savar silahı da mevcut. Yani İsveç PKK terör örgütüne silah satmış.
Tabii.
Şimdi bu bir tabloda Türkiye İsveç'in NATO üyeliğini Türkiye Büyük Millet Meclisi onayladı. Can Bey, eğer tarihi süreçte stratejiyle ilgili bu stratejik hatadır, yani geri dönülmesi, telafi edilmesi mümkün olmayan veya çok zor olan stratejik hata derseniz, Türkiye 50-100 yılda eline geçemeyecek stratejik kartı maalesef karşılık olmadan elden çıkarmıştır. Şimdi olacağı söyleyeyim size ben Can Bey. Peki ABD Türkiye'nin bu iyi niyetine karşı F-16 savaş uçaklarını verecek mi? Hayır, kesinlikle vermeyecek. Bunun altını çiziyorum bakın sizin yayında. 2.
Vermeyecek diyorsunuz net bir şekilde.
Vermeyecek, vermeyecek. Bakın altını çiziyorum. Çünkü 5 Kasım 2024'te Beyaz Saray'da başkanlık seçimine giden hiçbir yönetim böyle stratejik bir kararı almaz. Sonraki yönetime bırakır. Sonraki yönetimin kim olacağı belli değil. O da tekrar sıfırdan başlar.
Değil.
Bu sefer tekrar diyecekler ki S-400'ünüz nerede? Onu başka yere gönderin gibi bir sürü gerekçe, bahane, tekrar sıfırdan vermeyecek F-16'yı. Peki ABD Suriye'deki PYD, YPG terör örgütüne silah, mühimmat, para, eğitim, buna benzer desteği vermeyi kesecek mi? Kesinlikle kesmeyecek. Şimdi size önemli bir konu söylüyorum. 3 yılını NATO'da geçirmiş, NATO'da görev yapmış, emekli bir asker olarak tecrübeme dayanarak söylüyorum. Yarın öbür gün, yakın veya uzun gelecekte Türkiye aleyhine veya Türkiye için olumsuz bir durum oluşturacak NATO'da bir karar alınma durumu olursa NATO masasında ve 32 ülke toplandığında Türkiye aleyhine ilk elini kaldıracak ülke İsveç'tir. Bunu da altını çiziyorum.
Onun için Türkiye stratejik bir hata yapmıştır maalesef. Geri dönülmesi mümkün değildir. Eskiden bu pek yapılmazdı. Yani 2000'lerden önce bu kadar stratejik hata olmazdı NATO'da. Fakat benim anlayamadığım bir konu daha var. Ana muhalefet partisi, ana muhalefet partisi.
Nedir?
Ana muhalefet partisi.
CHP neden onay vermiştir, değil mi?
Evet, yani bakın kuruluş ilkeleriyle, kuruluş değerleriyle, tarihi süreciyle ve mevcut stratejik jeopolitik güç mücadelesindeki gerçekle hiçbir gerekçeye dayandırılamayacak, hiçbir bahaneye sığınılamayacak bir karar verdi. Evet. Neye ve evet verdi? PKK bölücü terör örgütünü destekleyen ABD'nin isteğine mi evet dedi? Ya da F-16 savaş uçaklarını vermeyen, evet, evet onlar için de F-16 savaş uçaklarını vermeyen bir ABD'ye mi evet dedik biz?
Tabii. Keza aynı sorular MHP için de.
Daha birkaç gün önce şehitlerimiz oldu bizim. Onun için bana göre evet siyasi iktidar denilebilir ki hani Cumhur İttifakı belki bizim bilmediğimiz kapalı kapılar ardında bizim devlet sisteminde bilmediğimiz, şu anda biz açık kaynaklardan konuşuyoruz.
Hı hı. Tabii.
Bilmediğimiz bir durum olabilir. Ama ana muhalefet partisinin böyle bir ortamda böyle bir ABD'nin hedefine ya da isteğine ya da İsveç'in silahlarının PKK terör örgütünde var olan bir ülkenin silahlarının orada olmasına evet demesi, bu da tabii Cumhuriyet Halk Partisi tarihine kaydedilecek bir şerhtir ama Türkiye tarihine maalesef, siyasi tarihine bu kaydedilecektir.
Peki.
Türkiye stratejik bir kartı maalesef elden çıkarmıştır.
Tabii. Adalet ve Kalkınma Partisi, MHP, CHP hangi gerekçelerle, hangi saiklerle bu onayı ortaya koymuşlardır?
Evet.
Bu uzun süredir elimize geçen çok güçlü bir karttı ama alelacele kullandık, bir işe de yaramadı diyor Naim Babüroğlu.
Evet.
ABD göreceksiniz F-16'yı yine de vermeyecek dedi.
Can Bey bakın son cümle müsaade. Evet,
Yarın bir gün Türkiye'nin kritik bir oylaması olursa, Türkiye lehine oy ihtiyacımız olursa göreceksiniz o oyu vermeyeceklerin başında ya da aleyhte oy kullanacakların başında İsveç'te olacaktır. Bugünkü pazarlıkta umuyoruz ki biz açık kaynaklardan konuşuyoruz.
son bir cümle söyleyeyim müsaade. Evet.
Arka planda umuyoruz ki aldıklarımız vardır diyor Naim Babüroğlu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Son bir cümleyle Can Bey müsaade.
Bu arada Naim Bey, bir son dakika gelişmesi.
Can Bey son bir cümle.
Rusya Savunma Bakanlığı az önce açıkladı.
Evet.
İlginç bir uçak kazası bu.
Evet.
İçerisinde 65 Ukraynalı asker var. Esir askerler bunlar. Bir uçak Belgorod bölgesinde az önce düşmüş. Yani esir Ukraynalı askerleri taşıyan bir uçak düşüyor. Az önce Rusya Savunma Bakanlığı açıkladı.
Evet. Evet.
Sosyal medyada tahmin edersiniz ki işte bilerek mi düşürüldü, oraya mı gönderildi diye hemen komplo teorileri ya da uçuk iddialar başladı.
Evet. Evet.
Ama belki bazıları gerçeğe de dönebilir. Bir kısa yorum alayım bu son dakikaya ilişkin.
Evet. Tabii.
Tabii son dakikayla ilgili bir yorum yapayım. Bir de bir cümle bir önceki konuyla ilgili müsaade edersen.
Tabii lütfen buyurun.
Bu Rus uçağı esir alınan Ukraynalı askerlerin bulunduğu Rus uçağının durumunu konusunda değerlendirme yapmak için rütbelerine bakmak lazım.
Hı hı. Hmm.
Acaba bu Rus askerlerinde kaç general, kaç kritik görevde olan personel var? Eğer general varsa, kritik durumda birileri varsa o zaman sosyal medyada komplo teorileri olabilecek bazı durumlar gerçeğe dönüşebilir. Ama kayda değer rütbede değilse, normal bir personelse bu komplodan ziyade bir kaza olabilir. Onu da söyleyelim.
Peki, peki.
Bunu not düştükten sonra şunu söyleyelim. Bakın NATO tarihinde 2008 yılında Can Bey, Makedonya üye olmak istedi. ABD ve NATO ülkeleri evet dedi. Türkiye dahil. Fakat Yunanistan o zaman ekonomik krizle boğuşan bir Yunanistan var komşumuz. Dedi ki Makedonya'nı NATO'ya, ABD'ye ben dedi Makedonya'nın üyeliğini veto edeceğim. Çünkü ben Makedonya'nın bu şekilde üye olmasını istemiyorum. Terör örgütünü mü destekliyor? Hayır. F-16'ları size verecek bir gücü mü var? Hayır. Fakir bir ülke Makedonya. Hiçbir tehdidi yok Yunanistan'a. Niye peki onaylamıyorsunuz dedi. Yunanistan dedi ki efendim benim dedi mirasıma sahip çıkıyor. Makedonya ismini kullanamaz. Büyük İskender'in mirasına sahip çıkamaz.
Tabii.
Ne yapacağız? İsmini değiştirsin. Kaç yıl bekletti biliyor musun Can Bey? 11 yıl bekletti. 11 yıl. Sadece ismini değiştirmek.
Ve isim değişene kadar da onay vermedi.
Evet, Kuzey Makedonya oldu. Onun için Türkiye sabırlı davranacaktı. 5-10 yıl bekleyecekti Türkiye. 5-10 yıl bekleyecekti. Neden? Bizim çünkü tehdit BK sorunumuz PYD, PKK, terör örgütüne tehdit veren bir ABD var. F-16'ları vermeyen bir ABD var. Bunları garantilemeden evet dememiz tabii tarihi süreç içinde kayda düşülecek bir durum olarak ortaya çıkıyor.
Peki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.